Merhabalar, şu anda çok değerli bir konuğumuz var yanımızda. Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Kadircan Keskinbora. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum hakikaten. Okulumuzun çok güzel bir etkinliğinde bulunmaktan ve bu etkinlikte de etkin bir konuşmacı olarak <laughs> bulunmaktan çok mutluyum.
Bizler de sizleri ağırladığımız için çok mutluyuz hocam. <clears throat> Future AI Summit 24'ün ikinci günündeyiz. Birinci günü çok güzel bir şekilde atlattık, geçirdik. Şu anda içeride konferanslarımız da devam ediyor tüm hızıyla. Bahçeşehir Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleşiyor Future AI Summit 24. Etkinlikle ilgili görüşlerinizi rica edeyim öncelikle.
Öncelikle şunu söyleyeyim, kampüsün adı ile etkinliğin adı o kadar birbirinin üzerine oturdu ki çok hoşuma gitti. Gerçekten bu çok güzel düşünülmüş. Future Campus'te Future'la ilgili, gelecekle ilgili bir toplantı yapılıyor. Uluslararası karakterde ve umulanın çok daha ötesinde, çok daha kalabalık bir şekilde katılım var. Gerçekten salonların yetmediğini gördük. Bu son derece güzel bir çekim yaptığını ve çok önemli bir konuyu gündeme getirdiğini gösteriyor. Kesinlikle organize edenlerin, emeği geçenlerin hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Gurur duydum okulumla, üniversitemde.
Çok mutlu olduk bizler de bunu duyduğumuza. Bu sizin de konuşmanızda bahsettiğiniz yapay zeka ve etik konusunda da fikirlerinizi almak isteriz.
Ben özellikle bu konuda teşekkür ederim yani konuyu açtığınız için. İki tane konuşmam vardı burada. Birincisi gözle ilgili, yani göz hastalıklarında yapay zeka kullanımı ve uygulanması ile ilgiliydi. Orada tabii ki yapay zekanın bize ne kadar yardımcı olduğunu ifade ettim. İkinci konuşma da etik kaygılarla ilgili olacak. Bir saat sonra vereceğim onu. Gerçekten yapay zeka kesinlikle kontrol edilebildiği takdirde işimize kesinlikle yarayan, yardımcı olan ve birçok işlemi hızlandıran, tanı açısından düşüneceksek tanıyı kolaylaştıran ve tanı kesinliği konusunda hekime ciddi yardımda bulunabilecek olan bir uygulama. Neticede bir yazılım ama bilgisayar mühendislerinin, mühendisliğin bütün birimlere, sadece sağlığa değil, diğer bütün bilim dallarına yardımcı olabileceğini gösterdiği bir uygulama. Ancak şu var ki özellikle makine öğrenmesi ve derin öğrenme ile Yapay zekanın kendi kendine bir şeyler üretebildiğini, çünkü bilgi işliyor. Bilgi işleyen her mecra sonunda zeka da üretecektir. Dolayısıyla bilgi işlediği için yapay zeka son noktaya nerede gelecek, nerede duracak, nerede bizim de bilemediğimiz hangi aşamalara gelecek hakikaten bilemiyoruz. Yani bunu dikkate almak gerekiyor. Bununla ilgili olarak kafa yoranlardan birisiyim ben. Tamam. Ama çok daha önemli bir iki isim söylemek lazım. Stephen Hawking'den bahsetmek lazım. İşte Bill Gates'ten bahsetmek lazım. Bunlar zaten yapay zeka ve bilgisayar bilimi üzerindeki en önemli isimlerden iki tanesi. Keza diğer isimler de aynı endişeyi dile getiriyor. Yani bu insanoğlunun kıyameti de olabilecek diyorlarsa o 2, 3, 4, 5 isim bizim hakikaten bir düşünmemiz gerekiyor. Benim söylemek istediğim bu. Ancak yani kontrol edebilirsek kesinlikle işimize yarayan, hayatımızı kolaylaştırabilecek olan bir uygulama yapay zeka.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Ağzınıza sağlık. Vakit ayırıp katıldığınız için de ayrıca çok ama çok teşekkür ediyoruz. Sayın Profesör Doktor Kadircan Keskinbora ile birlikteydik. Bizimle değerli fikirlerini paylaştı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.